Şu an video çekiyoruz.
Balkona koyuyorum.
Oğlum neye göre?
İşte geliyor.
Ben de var gelmem.
Kameralarımıza yakalandı. Kameramıza sıç dedi.
Günde 4 kere.
O bir leğen lazım. Onu da getiririz.
Samet abi leğen getir. Benimki 4 kere yapıyor günde.
Kamerayı sana salıyorum. Bakarsın değil mi? Bir şey gelmez bu.
Gelmez.
Halay çekelim.
Bu arada hafıza kartı çok boş olmayabilir, silersin. Haberin olsun.
Neler çektin? Ha, gece fantezileri.
Ver bakayım. <laughs> Eski görüntülere bakmam lazım. Şu an kafasını çekiyorum. <laughs> Evet Orçun Bey, nasılsınız efendim?
Çok iyiyim, çok. İnanılmaz.
Muhteşemsiniz.
Moralim 100.
Bizim muhteşem pankart.
Çekmeseydin onu.
Neden durmak istemiyorsun Fırat?
Ben zaten yeterince üye ekledim, yeter ya.
Yalan söylüyorum.
Çıkar göster!
Sen kayıt olmuş muydun? Olsana.
Evet, bence
tamam.
Tamam, bir arkadaş.
Yanımızda duruyor ya ve olmuyor yani, ayıp. Arkadaşlar pardon, kalemimiz çalınmış da onu almaya geldim.
Ne?
Hangi kalem ustam?
Şu kalem mi?
Burada
Ustam bu kalem mi?
Bilmiyorum. Bir sorayım. Kolay gelsin. Bir tane kayıt alacağım.
Kalemin ne biliyor musun? Bu, onu ver.
Olsun ya, bu 2 liraya satın aldım.
Ver abi.
Allah'ım benim saçlarımı parçaladım.
Evet. Kaçıncı kaydımız arkadaşlar? 5 mi? Ve 5. kaydımız. 5. kaydımız. Tamamlandı. Yeni Medya Topluluğuna hoş geldin. Ne haber, nasılsın? <laughs> Oturuyoruz böyle işte, daha ne yapalım? Ne istiyorsun?
Çok iyi ya.
Bir saattir boş yapıyorsun, seni çekiyorum.
Selam. Ben kamera arkasındaki boş yapan arkadaşım. Merhaba.
Okey.
Topluluğun başkanıyım. Pek bir şey yapmıyoruz biz burada.
Ben de başkan yardımcısıyım.
Başkan yardımcısı şu an, evet.
Bu da yedek üye, öyle ayıp olmasın diye aldık.
Ben üye bile değilim. Ama Çoğu işi ben yapıyorum, inanılmaz.
üyesin, boş yapma. Bir dakika, Bekir Okan'a seslenelim gel.
Ha, evet, Bekir Okan'a seslen.
Bekir Bey, bizim 2-3 tane ekipmanımız eksik. Tripodumuz yok, gimbal'ımız yok, ışığımız yok, mikrofonumuz yok, stüdyomuz yok. Burada parmak izi kalmış bu arada. Ne? Toplam mı? Ciro? Bilmiyorum. Bir dakika saymam lazım. Bir 30K falan.
Aslında 40K desek 10K'yı cevap.
İndira Gandhi yapacaksın değil mi? Çaka.
Şu an yeni sponsorlar arıyoruz. Kamp hediyeme, izciliğe.
Önce kendinize bulun bence.
Sen aldırma.
O da var.